Sizden önce bir gelenek vardı. Mutlaka üç büyük takımlardan futbolcu milli takıma kadroya çağrılır, oynatılırdı. Bugün Beşiktaş'tan hiç kimseyi göremedik maçta. Özel bir sebebi var mı? Taraftarların da, Beşiktaş taraftarlarının da tepkisi var.
Yani açıkçası şunu söylemek istiyorum. Çok basit e, bir şekilde seçim yapıyorum. E, o anda bizim en iyilerimiz, o ihtiyacımıza göre en iyilerimiz kimse onları seçiyorum. Çünkü milli takımda biliyorsunuz sürelerimiz çok dar oluyor ve çok fazla çalışamıyorsunuz. Yani detaylara bazen inemiyorsunuz. O yüzden en iyisini seçmemiz gerekiyor ve dürüst olmak gerekirse hiçbir şekilde yani formalarına bakmaksızın seçiyorum. Yani o anda gerçekten milli takımın ihtiyacı neyse onu yapmaya çalışıyorum ki biliyorsunuz az önce de dediğim gibi çok hoşuma giden bir pankart vardı. Yani milli takım e, her şeyden üstündür.
Müthiş bir Avrupa Şampiyonası yaşadık. Uluslar Ligi'nde çok iyi performans sergiledik.
Europeo con te, anche nella Nations League abbiamo fatto una buona prestazione.
E, genç ve Avrupa'nın önemli takımlarında oynayan futbolcularımız var.
Siamo giovani, abbiamo giocato giocato in squadre importanti in Europa.
E, kendisi de e, hedefleri olan e, ve önemli potansiyel olan bir teknik adam. E, Türk milli takımı ile alakalı gelecekte neyi hayal ediyor?
Tu hai un esperienza come allenatore, e che tipo di sogno cerchi di sognare con la nazionale quando parliamo?
E, özellikle e, Dünya Kupası var önümüzde. Bir de Kaan sakatlanarak çıktı. Sanırım Barış'ın da bir e, sorunu var.
Kaan ha fatto infortunio, volevo chiedere anche di Barış.
Onların durumuyla alakalı da bir şey söylemek isterim.
Şöyle söylemek lazım, yani aslında şu anda benim tek düşüncem pazar günü ki maç. Çünkü çok ufak bir avantaj elde ettik. Gerçekten tekrar etmek gerekirse ufak bir avantaj. Ee, ve rakibimizin ne kadar yüksek seviyeli bir takım olduğunu, ne kadar değerli bir takım olduğunu hepimiz gördük. Ee, Kaan'la alakalı gerekli kontroller e, daha yapılacak. Ee, herhangi bir bilgimiz yok şu anda. Barış ile alakalı da e, ilk yarıda bir darbe almıştı. Ee, o yüzden devam etmek istese de biliyorsunuz ilk yarıda zoraki bir değişiklik yaptık. O değişikliğin ardından e, değişiklik hakkımızın da kalmasını istiyordum. Çünkü maç e, farklı yönlere de gidebilirdi. O yüzden e, maalesef hani üzülerek hani onu e, çıkartmış olduk ama daha çok da böyle ceza sahasını doldurmak istemiştik. Böyle fiziksel bir e, forvet tarzında bir e, oyuncuyla. O da Deniz Gül'le beraber iki tane o, yani beslediğimiz ortalardan iki tane gol de bulduk. E, o yüzden e, bu kadar fedakar bir futbolcuyu, bu kadar mücadelesi yüksek e, bir futbolcuyu çıkarırken tabii ki ister istemez üzülüyorsunuz ama e, maçın gereği buydu.